Tuzu, şekeri, yumurtayı bir kaba alarak çırpın. Çırptıktan sonra sütü ekleyin. Unu yavaş yavaş ekleyerek karıştırmaya devam edin. Yanmaz yapışmaz bir tavayı sıvı yağ ile yağlayın. Fazla yağını peçete yardımıyla alın. Kızdırdığınız tavaya yarım kepçe krep hamuru dökün. Üzerinin kuru ve göz göz olmasından altının piştiğini anlayabilirsiniz. Bir yüzü pişince diğer yüzünü çevirin. Tüm krepler bittiğinde üzerine ben çikolata sos döktüm. Siz isterseniz başka bir sosla da servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Malzemelere ve ölçülere video açıklamasından ulaşabilirsiniz. Kanalıma şimdi abone olun, yeni tarifleri kaçırmayın.